Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Çığlık Altı'nın ikinci evine geldik. Lan sesler geliyor, dur. Lan dur. Arkadaşlar geliyor.
Gel. Kimsin sen? Gel buraya. Merak etme, sana zarar vermeyeceğim. Şunu al da öldürebilirim. Gel bakalım. Gel bakalım. Seni sadece bıçağımla öldüreceğim, bu kadar. Sonra seni tavuklara yem edeceğim. Ne oluyor?
Çarpıldı lan. Arkadaşlar bu şimdi burada öldü. Lan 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 kaç.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Yine öldü oğlum bu ya. Evet arkadaşlar, şu an lan kalkıyor. Lan kaç. Ay yakaladı beni. Olamaz.
Demek ki benim evime girdin.
Bırak lan beni.
Ha ha ha. Elim bağlı değil mi çocuk?
Evet.
<laughs> Sana yaptığım kötülüklerden. İlk önce şimdi seni tavuklara yem mi edeyim? Yoksa bıçakla kafanı mı keseyim? Yoksa seni ateşe mi atayım? Evet, 3 seçeneğim var.
Hadi hadi. Gel lan buraya. Şok.
Aa! Aa!
Arkadaşlar şu an bayıldı orada. Ben size şimdi saklanayım.
Neredesin? Neredesin?
Koş lan orada şey.
Ne? Ne oldu ya? Bu tarafa gitti değil mi? Gel buraya.
Gel lan dışarıya. Gel lan dışarıya. Gel lan hadi. Senin bu bıçaklayayım. Gel hadi lan. Gel. Gel hadi.
Neredesin?
Gel hadi. Hadi gel gel. Gel. Gel yapayım. Gel yapayım hadi.
Neredesin?
Öldü.
Seni bir gün öldüreceğim.
Arkadaşlar buradan kaçmam lazım. Son kez de yapayım. Tamam, şöyle götüne koydum. Koş. Koş. Yürü şuradan. Kaç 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 kaç. Huu, kaçtım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.